Merhabalar, hoş geldiniz. Ekran başındaki milyarlar ve stüdyomuzdaki on binler. En sevdiğim program MEDYALAMA başladı FOG TV ekranlarında. Yine şahane bir konum var ve yine şahane konuklarım var. Merhaba şahane konuklarım, hoş geldiniz. Hemen sol taraftan başlamak istiyorum. Özay Şendir. Gerçekten şahane bir CV, Sabah Gazetesi Haber Koordinatörlüğü geçmişte, Kanal 1'in Haber Genel Koordinatörlüğü, Best FM'de bir program yapılıyor galiba hala, değil mi? Devam ediyor ve şu anda da hala hazırda Star'da yazı yazıyorsunuz, yani gazetecisiniz.
Evet, devam ediyor. Bir de 24'te sosyal medya programı.
Bir de Kanal 24'te bu programa benzeyen, hatta belki de bu programdan çok daha iyi olduğunu düşünebileceğimiz bir program.
Estağfurullah.
Sosyal medya odaklı bir program yapıyorsunuz ve yazı yazıyorsunuz Star'da.
Hı hı. Evet, evet.
O yazılar da mı peki özellikle sosyal medya?
Yo yo değil, o değil. Ya zaten hani sosyal medyada yazanlar gibi hani herkes işte siyasetti, magazindi, futboldu.
Evet.
O da öyle.
Anladım. Hemen yanında gerçekten çok sevdiğimiz, yazılarını da çok sık okuduğumuz ve yakında bizim hakkımızda da yazı yazmasını istediğimiz için böyle şeyler söylediğimiz bir insan. <laughs> Mevlüt Tezel, SİYAD üyesi, sinema yazarı ve şu anda da Sabah'ta yazıyorsunuz. Gündem, film, televizyon, spor, yani bir çeşit lifestyle.
Her telden çalıyoruz yani.
Evet, lifestyle köşesi var Mevlüt Bey'in, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Evet, şahane gömleği ve olağanüstü puzzle'ları ve dövmesiyle Alper Kotaman, meslektaşımız, sunucu. Hande Ataizi'nin programındaki en çekici <laughs> erkek benim yarışmasında jürilik yapmışsın.
Onu nereden buldun?
Ben bu programı nasıl kaçırmışım bir defa, onu merak ediyorum.
Onu nereden bulduğunuzu da biliyorum ya. O programı ben bile kaçırdım ya. Allah.
<laughs> En çekici erkek benim. Yani benim bu yarışmaya katılmam da lazımmış aslında ama neyse. Evet, Esquire dergisi genel yayın yönetmeniymişsin eskiden.
Yapmıştım bir dönem. Şimdi değilim.
NTV'de 5x5 programını yapmışsın.
Onu da yaptım bir dönem.
Wow. Burcu Çetinkaya ile birlikte Bloomberg'de Spor Aktif diye bir program. O bitti mi?
Yapıyorum onu. Yok, devam ediyor.
Tamam, ben de yaptım ona benzer bir program. Hatta ismi aynıydı, evet.
Aa, Spor Aktif.
Spor Aktif.
Abi zaten var ya o programların 10 tanesinin 3'ü aynı.
Evet. TRT Spor'da. Evet.
Evet. Birkaç tane daha biliyorum ben.
Mesela o programı biz yapmaya başladık TRT Spor ekranlarında Spor Aktif diye. Bir baktık ki aynı isimle 3 tane daha program var.
Var abi.
Yahu insan merak edip bir Google'a yazmaz mı ya? Hani Spor Aktif diye program var mı memlekette, yok mu filan.
Abi hiç fark etmiyor.
Neyse.
Yani onlardan daha önce de bir sürü böyle başka isim önerilerinde falan da bulunduk. Onu seçtiler gene.
Bir de akla gelen ilk isim.
İşte onu seçtiler yine.
Yani spor programı yapalım.
Yapacak bir şey yok.
Adı ne olsun? Spor Aktif.
Evet.
Kadar hızlı gelişiyor her şey ama işte TRT tabii ki hepimizin okulu. Evet ve hemen yanı başında da bir Twitter fenomeni Bruce Willis. Ben senin yazdığın şeylere çok gülüyorum bazen.
Eyvallah. Yani fenomen lafından daha çok ben
Ya o ama öyle artık bir ünvan haline geldi. Yani gerçek sözlük anlamı dışında hani böyle bir ünvan.
evet. Evet. Yani karşı değilim.
Yani ne diyeyim peki?
Birisi hayır hayır başka birisi böyle söylediği zaman buna karşı çıkmak çok saçma.
Twitter'cı. Ha. Fenomen evet çok ağır ağır bir kelime, çok kuvvetli bir kelime ama.
Hayır, ben fenomenim dediğin zaman burada bir sıkıntı oluyor. Yani o zaman hadi hadi lan demek istiyorlar.
<laughs> Tamam.
Yani.
Tamam ben söyleyebiliyorum yani değil mi? Bir de konuya girmeden önce şunu da sormak istiyorum.
Kesinlikle ne isterseniz.
Bu Bruce Willis ismi nereden geldi? Biz çok seviyoruz çünkü kendisini. Özellikle Survivor'a katıldıktan, pardon, Var mısın yok musun'a katıldıktan sonra herhangi bir değişiklik oldu mu fikirlerinde kendisine karşı?
Var mısın? Hayır olmadı. Bu tamamen bir rastlantı. Yani bir gün 6. His filmini izledikten sonra Counter Strike oynayan saçma sapan bir genç olan ben isim bulamadığım için Bruce Willis yazdım ve 12 yıldır da böyle gidiyor.
Ha.
Çünkü kulağa hoş geliyor Bruce Willis adı. Halkın da sevdiği bir şey.
John McClane diyorsun. Die Hard.
Evet, bir mavi ay gerçeği var.
Evet.
İşte yani sonuçta.
Bir de o var tabii. Peki ne konuşacağız?